Burası Edirne'nin Havsa ilçesindeki Sinit Göleti. Yıllar önce Köy Hizmetleri İl Müdürlüğü tarafından buraya kaçak olarak yapılan göldeki hatanın cezasını şu anda binlerce balık ve göleti işleten kişi çekiyor. Köy Hizmetleri tarafından yapılan göletin arazisinde birçok şahsın arazisi olduğu için şahıslar sürekli olarak özel idareye dava açıyorlar ve açtıkları davalar sonucunda devletten tazminat alıyorlar. Bu tazminatı önlemek isteyen Edirne Valiliği ise aldığı bir karar ile göldeki suyun tahliyesine karar veriyor. Ve şu anda su tahliye ediliyor. Ve kısa bir süre sonra bu gölde bir tek canlı yaşamayacak. Valilik olayı böyle çözmek istiyor. Yetkililer yaptıkları açıklamada suların önce boşaltılacağını, daha sonra bu yıl yapılacak olan toplulaştırma ile şahıslara ait arazilerin alınacağını ve tek bir parça haline getirildikten sonra Edirne İl Özel İdaresi'ne devredileceğini söylüyorlar. İl Özel İdare'ye devredildikten sonra buraya tekrar su verilecek, iyileştirme yapılacak ve tekrar burada balıklar yaşamaya başlayacak. Ancak şu anda binlerce balık, binlerce balık ölü olarak kıyıya vurmuş durumda.
Havsa ilçesi Sinit Göleti'nde işletmeci olarak kiralamış bulunuyorum. Özel idarenin aldığı yanlış kararlardan dolayı bütün göldeki balıkların hepsi telef olmuştur. Bu zararın kimin ödeneceği tarafından bilgi almak istiyorum. Bilgi de alamıyorum. Ve özel idaredekiler suyu tamamen duracağını söylüyorlar. Beni hiçe sayıp bir işletmeci olarak çaresiz bıraktılar. Bunun karşılığının ödenmesini bekliyorum. Havsa ilçesi Sinit Göleti işletmecisiyim. Özel idareden kiraladığım gölün suyun özel idarenin yanlış karar alıp suyu boşalttığından dolayı bütün göldeki balıklar telef olmuştur. Şu an binlerce balık telef olmuştur ve Ve görevlilerden benim mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Benim zararımı kim ödeyecek? Ben devlete kira veriyorum. Projem zaten var. Bunun görevlilerden bir an önce telafi edilmesi istiyorum.